Benim Küpenin İncisi dergisi bir gazetecilik yapmak amacıyla çıkarılan bir dergi değildir. Amacımız bu mesleğimizi sürdürürken bu güzel ilçemize, güzide ilçemize, Anadolu'nun şirin ilçesine, bu şirin ilçesine hizmet edebilir miyiz diye hep düşünüyoruz. Ve o amaçla çıkan bir dergi ve Seydişehir'in kültürüne, tarihine, sanatına bir nebze de olsa katkı sağlayabilmişsek ne mutlu bize. Amacımız bir kültür dergisi olarak Seydişehir'e hizmet etmek. Tabii <clears throat> bu programın bir özelliği var. Bir yerel seçimlerden sonra bir değişim oldu. Sayın Hasan Başkanımız bu programa en yabancı olmayan birisi. O da aynı duygularla bizi paylaşıyordu. Ve 20 yıldır da dergimize efendim katkı sağlıyor. Beraber görüşürdük. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Bu vesileyle kendisine de başarılar diliyorum. Seydişehir'e önemli hizmetler vereceğinden eminim. Efendim, tabii bu konuşmamdan sonra Seydişehir'in çok önemli gördüğüm bir iki sorununa da değinmek isterim. Birincisi, dünyanın meselesi olan, hatta uzmanların altından daha kıymetli olacak dediği su meselesi. Biz devamlı konuşmalarımızda, köşe yazılarımızda, burada Hakkı abi de var, devamlı gündeme getirmeye çalışıyoruz. Bu toplantı vesilesiyle de bir defa daha bu konuyu dile getirmek istiyorum. Bu su meselesinde Seydişehir'in maalesef diğer şeylere göre imkanları olmasına rağmen, yani bizim suyumuz var. Suyumuz var. Suyun getirilmesi için çalışma yapılması lazım. Hem tarım suyunu hem de içme suyunu kastediyorum. Eğer bugünden yarına ötesi yok, geç kalırsak eyvah elden gitmez. Çünkü bütün uzmanlar bu konuda bizi uyarıyor. Bazı yerlerde su yok. Bakıyorum 135 kilometreden, 150 kilometreden, 100 kilometreden su getiriyorlar. Ama bizim öyle bir avantajımız var. Biz de meraklıyız bu konu, bildiğimiz kadar Seydişehir'in suyu olmasına rağmen proje geliştirerek çalışma yapılması lazım. İkinci bir önemli konu da 2019 yılında bitirilmesi planlanan Alacabel Tüneli. 2024 yılına geldik, hala bitirilemedi. Devamlı rezive yapılıyor bitirilmesinin planında ve maalesef yoldan geçenlerden, yoldaki esnaflardan duyuyoruz. Yolda %51 azalma olduğunu söylüyorlar. Komşu ilçelerden giden yollarla adeta bu yol bir bypass yapılmak isteniyor. Bu konuyu da dikkatinize sunarım. Hakikaten bir abes oldu tünelin bitmemesi. Tamam, biz başka bir yere yol yapılmasın demiyoruz ama bizim de 2019 yılında bitmesi planlanan Alacabel Tüneli'nin de bir an evvel bitirilmesini istiyoruz. Bu konuyu da bu vesileyle bir daha gündeme getirmek istedik. Efendim, Küpenin İncisi dergisi bir hizmet amacıyla kurulduğunu ve kültür dergisi olduğunu belirtmiştim. Valla Seydişehir'deki konuklarım kusura bakmasın, biz bizi tanıyoruz. Dışarıdan gelen konuklarımı ben, çünkü çok önemli iş yaptılar. Seydişehir'de yaptılar ve yapmak istiyorlar. Ben onları tek tek bir tanıtmak istiyorum. Hem sizlerin tanımanız açısından. Efendim, bizleri devamlı yanımızda olan Osman Tukay Hocam var. Osman Tukay Hocam aslında gözden kaçan bir çalışması var. Fazla kamuoyu sağlayamadık bu konuda. Osman Tukay Hocam Tülüşah çiçeğiyle ve kendisinin endemik bitki olarak ilk seferi bulup ve ismini de koyduğu Seydişehir çiçeğiyle başta muazzam bir hizmet verdi bize. Bu Mardin'de de oldu kaymakamım. Muazzam bir ses getirdi ama bizde bir o kadar ses getirmedi yani. Hem Tülüşah çiçeği önemli, hocam bunlardan belki bahseder. Hem de endemik bir bitki olan, Seydişehir'e has olan Seydişehir çiçeği. Seydişehir çiçeği miydi hocam? O ismini koymadım. Evet. Çok önemli bir çalışma. Bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Devamlı da bizi yalnız bırakmıyor. Yine Konya'dan geldiler. Allah ayağınıza sağlık hocam. Ayağınıza sağlık. Selçuk Üniversitesi Diş Dekanı şu anda. Ve evi buraya 100 metre var mı hocam? Yok herhalde. Ancak 100 metre falan. O da diş sağlığında, halk sağlığı ile ilgili önemli çalışmaları var. Köylerde, kasabalarda bir tarama var hocam. Bizim dergimize de bu sene katkı sağladılar. Abdullah hocama da çok teşekkür ederim.
Bunun yanında Ramazan Hocam var. Ramazan Hocam 3 sene mi oldu hocam başlayalı?
2019'dan beri başladı.
Evet.
Artık 4. seneyi bitirmek üzere.
4. seneyi bitirmek üzere. Efendim Gökhöyük kazısını başladılar. Talebeleriyle beraber muazzam bir aslında katkı Seydişehir'e.
Harika.
Geçen gün geldiklerinde bana dediler ki Ali 2 seneye kalmaz böyle giderse bakanlıktan da katkı alabilirsek turizmi açarız dediler.
İnşallah.
Ne kadar önemli efendim dedi. Başkanım Tıraştepe'ye var diyorduk. Kuğulu diyorduk. Seyit Harun Veli diyorduk. Müzeler diyorduk. Şimdi artık turizme açılırsa gelip gidenler, özellikle dıştaki turistler ve Kapadokya'ya giden turistler orada da eğleşecek. Çünkü biz devamlı kendi kendimize kızıp duruyorduk kaymakamım. Biz Çatalhöyük'le eşdeğer bir değere sahip. Hocam bu konuda da bir 5 dakika sunum yapacak bugün. Bu da çok önemli bir çalışma. Bu çalışmalar için çok teşekkür ediyorum hocam. Çok teşekkür ederim. Hep bunlar gönüllü çalışmaları. Başkanım, onun için bunların hakkını nasıl vereceğiz bilmiyorum ben. Hocam. Evet. Ahmet abim, şimdi Ahmet abi biraz övebilir miyim seni? Evet. Dünyaca ünlü başarıları var. Ahmet abimin bir sözü var, benim çok hoşuma gider. Bizim sanat deprem etkisi yapar der.
Aynen.
Evet, Türkiye'deki çarpıklıklar, dünyada yaşanan Gazze'deki gibi çarpıklıkları sanatıyla dile getirerek hakikaten bir deprem etkisi yapıyor. Aslında Ahmet abimi hepimiz koruyalım. Sizler bilmiyorsunuz. Bilenler de vardır. İsrail şu anda Ahmet abime çok kızıyor. <laughs> Ahmet abiyi de artık ev sahibi olarak kabul ediyoruz. Sağ olsun işini gücünü bitiriyor. Ali gelmez olur muyum diyor benim programa. Hemen koşup geliyor. Diğer bir konuğumuz da Hakan Hocam var. Hakan Hocam da 4 senedir özellikle vallahi 3 ay, 4 ay didik didik.
Misafirlerimiz, cümleten hoş geldiniz. Şehrimizde 21 yıldır aralıksız olarak şehrimizin tanıtımına katkı sağlayan ve bu amaçla Toroslar Gazetesi'nin bir eki olarak Küpenin İncisi dergisini 21 yıldır bizlerle buluşturan Ali abimize, Ali Saylam'a ve burada emeği geçen, derginin oluşumunda emeği geçen bütün dergi katılımcılarına çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir dergi, biraz önce Hakan Hocam'ın da belirttiği gibi her yerde oluşan, her ilçede oluşturulmuş, oluşabilen bir dergi değil. Burada bu derginin, oluşturulan bu derginin yıllardır bütün sayılarını ben sakladım, arşivledim. Ben de bütün sayıları var. Kıymetli misafirlerimiz, şehrimiz tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla, yardımlaşmasıyla, dayanışmasıyla her zaman adından söz ettiren bir şehir olmuştur. Burada şehrimize hizmet etme ve ilçemizin adını yaşatmaya birçok büyüğümüz, kardeşimiz bu anlamda gayret sarf etmişler. Sadece şehrimizde değil, bulundukları yerlerde de şehrimize önemli hizmetler yapmışlardır. Kıymetli misafirlerimiz, şehrimizin kültürü, sanatı, edebiyatı ve daha nice alanlarda birbirinden değerli çalışmalara imza atan, ilçemizin tanıtımına katkı sağlayan birçok büyüğümüz şehrimizden yetişmiş, şehrimizin değeri olarak hepimizin gözünün önünde aslında durmaktadır. Burada biz en başından beri gayretimiz, çabamız şu yönde olacaktır. Şehrimizin hem sanat, hem kültür, hem bilim alanında gelişmiş, bölgemizin kendini geliştirmiş insanlarını şehrimizin değerleriyle, yani şehrimizin içinden yetişmiş bütün insanlarımızı gerektiği kıymeti, gerektiği değeri vermek suretiyle şehrimizin temel gelişimine katkı sunmaya davet ediyoruz. Bu katkı sunma noktasında biliyorsunuz ki bir süreci başlatmak, bir işin en başından yükünü sırtınıza alıp devam ettirmek çok kolay bir iş değil. Dolayısıyla biz Seydişehir'de 1 Temmuz itibarıyla Seydişehir Kent Konseyi'ni kurduk. Şehrimizin uzun yıllardır ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz Kent Konseyi, şehrimizde hemşericilik havuzunu geliştirecek ve bu anlamda da daha önce sivil toplum kuruluşlarımızın gönüllülük esasına göre bir araya gelerek yapmış oldukları çalışmalar var Seydişehir adına. Ama biz bu tabanın gelişmesi gerektiğini, bir resmiyete kavuşması gerektiğini ve bir resmiyete kavuştuktan sonra daha üst makamlar tarafından da konunun Bu resmiyetle ciddiyete alınması gerektiğini düşünenlerdeniz. Dolayısıyla kent konseyimizi kurduk. Sizlerle birlikte, memleketimizin değerleriyle birlikte, burada olmayan değerleriyle birlikte kent konseyini bir taban olarak Seydişehir'de geliştirip bu kent konseyinden en üst seviyede hep birlikte istifade etmek istiyoruz. Şehrimizde siyasi görüşlere bakılmaksızın kent konseyimizde birçok hemşerimiz vazife yapıyor. Ben burada bulunan hemşerilerimizi ve burada bulunmayan hemşerilerimizi sizlerin duyuracağını düşünerek, sizlerin o hemşerilerimize bunları duyuracağını düşünerek kent konseyimize katkıda bulunmaya davet ediyorum. Bütün hemşerilerimiz bu anlamda Seydişehir'in önünü açmak için, yolunu açmak için kent konseyine katkıda bulunsunlar. Ben bunu sizlerden rica ediyorum. Çünkü buna bizim şehrimizin ihtiyacı var. Bu şehrin yolunu açmak, bu şehre yol göstermek kent konseyinin vazifesi olacaktır. Kısır siyasi tartışmalardan uzak, sadece şehrin menfaatlerini, toplumun menfaatlerini önceleyen, insanı el üstünde tutan, insanı yaşatacak bir kent konseyi çalışması, kent konseyi sistemini hep birlikte zaman içinde büyüteceğiz. Şehrimizde ilk defa kurulan kent konseyi tabii ki zamanla gelişecek, büyüyecek ve karşımızda onu bir bebek gibi büyüteceğiz. Çünkü bu işler biraz zaman alan işler. Birlik ve beraberlik duygularımızla bütün bu çalışmalara katkı sağlayacak, bu çalışmalarla ilgili emek harcayacak, zaman harcayacak hemşehrilerimize ben şimdiden çok teşekkür etmek istiyorum. Belki önümüzdeki süreçte böyle her zaman hep birlikte bir araya gelemeyiz. Şimdiden teşekkür edeyim ki bu teşekkürü zaten insanların vazifelerini ya da yapmak istediklerinizi gözlerinizden görüyorum. Bütün herkes bu anlamda katkı sağlamaya hazır diye düşünüyorum. Buradaki hemşehrilerimizle birçok noktada ya da buradaki akademisyenlerimizle, buradaki sanatçılarımızla birçok noktada görüşüp fikir paylaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte akademisyenlerle, hemşehrilerimizle ve sanatçılarımızla daha sık görüşüp fikirlerini alıp şehrimize dair birçok konuda değerlendirmeler yapmak istiyorum. Bir örnek vermem gerekirse Hakan Hocam'la tarımsal kalkınma üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Fatma Hanım'la görüştük. Buradaki birçok hemşerimizle görüştük. Biraz önce Osman Hocam'la sohbet ettik. Sivil toplum kuruluşlarımızla sürekli diyalog halindeyiz. Emine Hanım'la şehrimizin diğer problemleriyle ilgili önümüzdeki süreçte randevulaştık, görüşmek üzere. Ramazan Hocam'la, yani Gökhüyük kazısını yapan Gökhüyük Kazı Başkanı Ramazan Hocam'la sık sık görüşüyoruz. Ercan Hocam'la bir ziyaret vesilesiyle görüştük. Kendisiyle tekrar görüşmek istiyoruz. Dolayısıyla burada Bu çalışmaları tamamen sizlerle birlikte, bu şehri sizlerle birlikte yönetmek istiyoruz. Suyla ilgili ve diğer hususlarla ilgili birçok problemimiz var. Bunlar da tabii ki kent konseyimizde değerlendirilip, kent konseyin, memleketimizin genelini ilgilendiren hususların kent konseyimizde değerlendirilip, bu konuda şehrimizin ortak fikrinin ortaya çıkarılması için, ortak aklının ortaya çıkarılması için kent konseyine havale edeceğimiz, kent konseyinde görüşeceğimiz hususlar. Ben burada sizlerden bir şey daha istiyorum. Lütfen eleştirilerinizi, konularınızla, kendi alanlarınızla ilgili eleştirilerinizi, görüş ve önerilerinizi lütfen bizlere ulaştırın. Sizin görüş ve önerileriniz, sizin eleştirileriniz bizim için çok kıymetli. Ben burada sizlerle olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlayarak konuşmamı bitiriyorum.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli Seydişehirli hemşehrilerim, kıymetli misafirler, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Küpenin İncisi Seydişehir Dergisi'nin 21. sayısıyla birlikte burada bu gala diyelim kahvaltıda buluşuyoruz. Ben de ikincisine katılıyorum. Geçen sene hatırlarsınız ilkinde yeni başlamıştık göreve. Seydişehir'le ilgili yeni bilgilerimiz vardı. Şimdi daha geniş çaplı inceledik, gezdik, gördük. Gerçekten Seydişehir'in derinliğini daha da güzel fark ettik. Seydişehir'in çok kıymetli insanlarıyla görüştük, tanıştık. Onlarla ziyaret ettik, onları işte misafirlik yaptık, çeşitli faaliyetlerimiz oldu. Şunu gördük ki Seydişehir çok kıymetli bir belde. Bu beldeye ne yapılsa az. Hangi işi yapsak eksik kalır. Yani bir göl düşünün, dibi yok. Suğla Gölü'nde burada size örnek verebiliriz. Dar gibi görünen ama çok derin bir yapı. Seydişehir'imiz için bizler de imkan dahilinde ellerimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Öncelikle suyla alakalı sorun genel ülkeler ve dünyanın bir sorunu. Küresel ısınma diye bir gerçek var. Tabii bununla alakalı ilgili kurumlar da boş durmuyor. Çalışmalarına devam ediyor. Öncelikle DSİ suyla alakalı projeksiyonlarını yapıyorlar. Onunla alakalı da bu sene biraz sıkıntı çektik ve hazırlıklara başladılar. Ben de yakından bunu takip ediyorum. Yol ya da tünel konusuyla alakalı da uzun süredir devam eden bir yatırım bu. Bu yatırım tabii ki belli şartlarda ilerliyor. Biz de takip edeceğiz. Şu an betonlama çalışmaları var. Devam ediyor. Yol çalışmaları var. İnşallah tamamlanacak. Türkiye'de tamamlanmamış bir iş yok. Hayırlısıyla tamamlanacağını düşünüyoruz. Er ya da geç bu iş de bitecek.
Bizim hastanemiz var şu an yeni yatırımlardan. O da inşallah bir dahaki sezonda bitmiş olacağını göreceksiniz. Yine böyle bir toplantıda çok güzel bir hastanemiz oldu diyeceğiz. Çünkü çok güzel. Yerinde de inceledik. Harika bir planlamayla yapılmış ve işçiliği de çok güzel. Gerçekten muazzam bir şey. İnşallah Seydişehir'e uzun yıllar hizmet verecektir. Güzel bir yatırım. Kıymetli misafirler, sizler her biriniz ayrı değerdesiniz. Ben hani Seydişehirlilik kavramını bir nüfus cüzdanı suretiyle anlamıyorum. Seydişehir'e hizmet eden, Seydişehir'e hizmet ederken Seydişehir diye atan kalpler olduğu için herkesi Seydişehir olarak kabul ediyoruz. Uzaktan yakından gelen misafirlerimiz buradalar. Hepsine ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Ben Seydişehir adına yapılacak çok şey olduğunu düşünüyorum. Ama bunun birlik beraberlik içinde olması gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı alan değil, belki yan alan olabilir, yakın temas halinde olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu toplantılar dışında da farklı vesilelerle bir araya gelip herkesin uzmanlık alanı üzerinden belli şeyleri ortaya koyması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bir yerden de sonra başlamak gerektiğini düşünüyorum. Yani küçük de olsa bir başlangıç yapmak lazım ki çoğu beldede bunlar küçük bir başlangıçla bunlara katılan diğer eklemlerle devam ediyor. Yani bir yerden başlamak gerekiyor. Hülya Hanım burada kısa bir sohbet yaptık. Geri bize görüştükten sonra hemen bir şeye başlayalım istiyorum mesela.
Evet.
Yani yanlış da olsa, eksik de olsa bir yerden başlamak lazım. Bu noktada da sizleri alanlarınıza göre, durumlarınıza göre, bilgi birikimlerinize göre bir araya gelmeye davet ediyorum. Ben her zaman kapım açık. Bizim randevulu bir işimiz yok. Genelde tüm misafirlerimize belki 5 dakika, belki 10 dakika bekleterek de olsa görüşme imkanımız oluyor. Sizleri de davet ediyoruz. Fikirleriniz varsa bunları alırız. Her daim dinleriz. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Biz zaten samimiyetle sizlerle bu şehrimize kalıcı bir tuğlanın üstüne bir tuğla koyabilir miyiz aslında düşüncesiyle hareket eden kişileriz. Farklı yerlerde aldığımız bilgiler var. Heybemizde bizim de bir şeyler var. Onlarla birleştirip güzel şeyler yapabiliriz. Ben burada Ali Bey'e teşekkür ediyorum sözlerime son verirken. Böyle güzel bir uygulama, böyle güzel bir dergi yayınladığı için hem Seydişehir'in kültürüne, tarihine ışık tutan bir dergi ve müzelik bir dergi olacak belki gelecekte. Ve oğluna da diyorum ki devam etmesi lazım. Bu böyle 21 değil, 221 olması lazım. Çünkü Seydişehir'de ilelebet yaşaması, burada insanların bu tarihle yoğrulması gerektiğini düşünüyorum. Seyit Harun Veli Hazretleri buranın ilk taşını koymuş. Dolayısıyla bundan sonra da bu devam edecek diye düşünüyoruz. Manevi anlamda da.
Hepinize en kalbi duygularla saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Başkanımıza da sizin nezdinizde hayırlı olsun tekrar diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum.